Evet sevgili Yengeç Burcu, kısa süreli kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım bu hafta itibariyle Yengeç Burcu'nu neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Evet Yengeç Burcu. Uzaktan beklediğin haber hala biraz sürüncemede gibi gözüküyor şu an. Bir şeye takılmış. Bu resmi bir haber olarak gözüküyor. Yani tapu diyeyim veya ne bileyim sınav sonucu neyse artık. Hatta bunu iletmişsin mercilere, yani neden bu olmuyor şeklinde. Yani ilettiğin merci de yazıyor burada. Onu da söyleyeyim. Sevgili Yengeç Burcu. Hane içerisinde kararlar alınıyor. Yani bu toplaşılmış aile büyükleri, yani anne, baba, çoluk, çocuk, bir de bir hani aile büyüğü sözüne, fikirlerine çok önem verilen bir aile büyüğü de oturmuş. Yani karşılıklı kararlar alınıyor. Bu kararlar iki kişi ters düşmüş bu konuyla alakalı. Konu ne bilmiyorum ama bir konuyla ilgili hane içerisinde iki kişi ters düşmüş. Bu bir çocukla ilgili sanki. Yani artık siz yorun. Hani bu çocuk burada mı okusun, şurada mı okusun veya babaannesinin yanına mı gitsin, anneannesinin yanına mı, senin yanına mı, benim yanıma mı gibi bir aile, yani aile konusu bu. Ve kendi içinizde gözüküyor. Yani ama neye karar veriliyor? Henüz karar verilmiş bir şey yok. Ama uzun uzun konuşulacak yani. Çünkü çok önemli bir durum. Evet, bir de yani bu duruma da yılanlar sebep olmuş. Yani yılan derken hani tek bir kişi gözüküyor sıkıntılı. Sebep olmuş huzursuzluğa. Yani bu durumun bu noktaya gelmesine bu şey sebep olmuş yani. Yılan olan kişi. Ha, zarar verememiş, onu söyleyeyim. Fakat bundan sonraki aşamada aydınlık, ferah kararlar, yani hani sıkıntılı bir süreç gözükmüyor sevgili Yengeç Burcu. Hatta durumun o kadar değişiyor ki iki kişinin hayret dolu bakışları olacak. Yahu bu durumun içerisinden bu nasıl çıktı, nasıl halletti, kafayı böyle şaşkına dönecek iki kişi var. Uzaktan bakıyorlar yani.
Evet, peş peşe iki yoldan gelen aydınlık haberlerim var Yengeç Burcu. Bekar olan Yengeç burçları için yolda bekleyenin var, yolun ağzında. Ya onunla buluşacaksın, karşılıklı bir araya geliyorsunuz fakat yani onunla da bir uzlaşma. Çünkü onun beklediği şey var. Onun da beklediği resmi bir haber var. Yani onunki de beklemeye alınmış, seninki de beklemeye alınmış. Beklemeye alınmış derken bir şeye takılmış. Yani ya bu zaman hani belli bir zaman sonra mı artık bilemiyorum. Bir sürece bağlı bu yani. Bu resmi haberler bir akışa bağlı. Evet, yani maddi konulardan daha çok ailevi konular çok gündemde gözüküyor. Dediğim gibi Yengeç Burcu'nda karar aşamaları var. Burada mesela bir de evlilik kararı almak üzere olan bir Yengeç Burcu var. Bu konuşuluyor. Ay evet işte atıyorum bu aileyle evlensek ne olur? Yani kızımız veya oğlumuz evlenirse şöyle mi olur, böyle mi olur? Yani Yengeç Burcu'nun hayatında atacağı adımlarla ilgili ailenin daha çok hani kararları var. Yani aile sanki habire toplaşıyor. Yahu işte şöyle olsun, böyle olsun. Bir müdahale var ama hani bu kötü bir şey değil. Konuşuluyor. Yani dur bakalım sen bu kararı aldın ama bir kritik yapalım. Hani doğru mu değil mi veya yapabileceğimiz bir şey var mı? Önden bir hani çeyiz olur, şey olur, ne bileyim ben. Ailenin bu şekilde müdahaleleri var. Ama yani olumsuz değil. Sadece büyükler biraz daha hani müdavim olmak istiyorlar. Hani çorbada benim de tuzum bulunsun. Durun yahu ne acele ediyorsunuz, ben de bir şey yapacağım falan gibi. Yani istekleri var ailelerin. Onu söyleyeyim. O yüzden hani biraz daha sakin olup beklemeniz, yani Yengeç burcunda şu anda beklemen gerekiyor sabırla. Süreçleri. Resmi haberin olsun. Atıyorum bekarsan evlilik haberin olsun. Eğer evliysen çocukla ilgili bir mesele, dediğim gibi yani çocuğun tahsili mi artık ne bileyim yani ama çocuğun o farklı bir yerdeki şeyiyle alakalı. Yani atıyorum ortaokulu babaannesinin yanına okumaya gider mesela falan gibi. Yani oradaki okul şeydir, o ötekini kazanır falan, bilemiyorum. Böyle süreçler gözüküyor Yengeç Burcu'nda. <clears throat> Evet, bir de kafanı dinlemek için bir seyahat var. Bu seyahate gidiyorsun. Hatta yani fazla da vadesi yok. Bir hafta içerisinde kafanın rahatlayacağı. Yani oh be diyorsun, dünya varmış. Yani ben ne yaşamışım diyorsun. Yahu ben her şeyde böyle kafandan siliyorsun. İşte o sildiğin anda zaten o resmi haber geliyor gibi. Evet. Biraz da şey galiba böyle alana girmek, yani olacak mı olmayacak mı olacak mı olmayacak mı denildiği vakit galiba bende de öyle oluyor. Yani bir şeye böyle aşırı odaklandığımda şey oluyor. Daha da beklemeye alıyor. Yani fazla da demek ki yoğunlaşmamak gerekiyor sevgili yengeç burçları. Evet, bir de ilahi yardımın var. Yani sana Allah da yardım ediyor, öyle söyleyeyim. M harfli bir kişinin desteğini alacaksın. Destek oluyor önünde, yani böyle bir zırh gibi duruyor bu M harfli kişi. Kalkan oluyor sana hani. Koruyor mu artık mali yönde mi destek oluyor tam bilemiyorum. Öyle bir durum söz konusu. Ü harfli bir kişi var. Bu Ü harfli kişi neden bu kadar karanlığın içinde? Bu Ü harfli kişi, yani nasıl anlatayım? Bir insan var, kendini mahsus bile bile, yani ben iyi bir şeyi hak etmiyorum. İşte burada olmalıyım. Vah ah vah vah böyle kendini acındıran, ajite eden, yani bu bir akraban senin, yengeç burcu. Hane içinde gözüküyor çünkü. Sürekli negatif yani durum aslında kötü bir şey yok fakat kendini böyle şey lanse ediyor, yani ben buhran içindeyim, işte depresyondayım, şudur budur böyle, yani etrafı da inandırmış böyle bir kendini de böyle hani münzevi hayatımı denir bir şeye almış, çekilmiş böyle bekliyor. Neyi bekliyor da belli değil. Yani karakteri böyle, huyu böyle. Sevgili Yengeç Burcu. Böyle garip bir huyu var bu kişinin yani. Evet, bir de burada bir arsa mı, toprak mı, toprak parçası mı? Hani böyle toprağa biçen şeyler olur ya, traktör mü diyeyim, tarım aleti gibi bir şey var. Böyle bir yengeç burçlarından birisinin şeyi var. Yani toprakla alakalı bir koşuşturmaca, bir yapılanma, o toprağa tekrar hani ekme mi? Öyle bir şey süreç de var. Bunu da aile büyükleri istemişler. Ya oğlum git de hani şurayı bir hallet gibilerinden bir şey var.
Yola çıkacaksın. İki tane yolun var şu anda. Bu yollar yani hani işle mi alakalı diye bakıyorum ama yani sanki sen şey belirliyorsun kafanda. Yani bir plan. Hani gideyim de şu kişiyi ziyaret edeyim. İşte bu haftada gideyim de şurada kafamı dinleyeyim. Böyle hani şey amaçlar, rahatlatıcı amaçlarla ilgili bu yollar. Bir tanesinde Y harfli bir kişiyi ziyaret ediyorsun gidip. Artık ya buluşuyorsun ya ziyaret ediyorsun. Hani bu akraban mı ne bilmiyorum. Böyle bir haller gözüküyor. Ama etrafın temiz, aydınlık. Dediğim gibi beklemen gereken süreçler var Yengeç Burcu. Her konuda şu anda durmuş. Durma nedeni ya sen çok hani olacak mı olmayacak mı yapıyorsun ondan bekleme gerekiyor. Bir de şey var yani aile ebeveynlerinin büyüklerin müdahalesi var. Evet, bir de tabağımıza bakalım sevgili Yengeç Burcu. Erkek Yengeç Burcu. Kafandan hala onu atamamışsın. Ş ya da S harfli bu bayan. Yani bu kişiye sırtını sen dönmüşsün aslında. Sen bitirmişsin. Ama kafandan da atamıyorsun bu kişiyi. Zaten onun hayatında hiç kimse yokmuş ki. Öyle gözüküyor bu bayanın yani. Neyi hani kafanda bu kadar kurup da bu ilişkiyi bitirmiş gözüküyorsun onu da anlamadım. Normalde temiz, düzgün, kafan iyi. Hani kötü düşüncelerin yok. Karşı taraf da öyleymiş. Öyle kendi kendine ters düşmüşsünüz. Yani bu şeyle alakalı seni etkileyen bir kendi kendini etkiliyorsun. Yani yükselen burcun farklı sanıyorum. Yani iki karakterin var sanki. Bir çok iyisin, bir de bir karakterin daha var. O sana dur yapma, ayrıl bilmem ne. Yani kafanda böyle müdahale eden bir şey var sana. O yani neyse aslında olumlu giden bir şeyi kendi kendine bitirmiş gözüküyorsun. Erkek yengeç burcu. Veya bitirmeye mi niyetlendin? Yani yapma böyle bir şey. Çünkü kötü giden bir şey yok yani.
Evet, bir de Yengeç burcu mübarek bir yeri ziyaret ediyorsun. Bu türbe gibi, yani atıyorum mesela örnek vereyim Konya Mevlana veya yani külliyetli bir yer. Şeyi de var yani, hem camisi var hem avlusu var, atıyorum türbesi içinde falan, yani böyle bir yere bir ziyaretin var. Sevgili Yengeç burcu, ama çok yani ondan sonra büyük bir ferahlama söz konusu. Çok rahatlıyorsun. Ve peş peşe hani hızla da ondan sonra bütün şey ne derler, şansın açılıyor gibi. Evet, hanenin içinde yatan bir aslan var. Çok kuvvetleniyorsun sevgili Yengeç burcu. Kuvvetini öyle bir toplayacaksın ki yani önüne kimse geçemeyecek, öyle söyleyeyim. Çok güzel gözüküyor. Ve meslek bekleyen, yani mesleğini almaya bekleyen yengeç burçları için şunu söyleyeyim, mesleğini alıyorsun. Böyle bir şey gözüktü. Evet yengeç burçları, şimdilik haftalık kahve falı yorumum bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.